Arkadaşlar, çarpanlar ve katlar ünitesinde zor düzey bir soruyla karşı karşıyayız. Hadi gelin sorumuzu okuyalım. Yukarıdaki boş kutulara birden sekize kadar rakamların tamamı yerleştirilecektir. Karelerin dışında verilen sayılar bulunduğu satır ya da sütundaki sayıların çarpımıdır. Buna göre aşağıdakilerden hangisi A artı B ifadesinin bir çarpanı değildir? Şimdi gençler, önce ben birden sekize kadar olan sayıları yazayım. Evet gençler, şimdi yirmi sekizin bulunduğu satırdan başlamak daha mantıklı. Neden? Diğer satırlarda üç tane sayının çarpımını arayacakken yirmi sekizin bulunduğu satırda sadece iki sayının çarpımının yirmi sekiz olduğunu arayacağız. O zaman elimizdeki sayılardan hangisinin hangi ikisinin çarpımının yirmi sekiz yaptığını düşünelim. yedi ile dördün yirmi sekiz yaptığını az çok hepimiz biliyoruz. Hocam yedi ile dördü ben bu satıra yazacağım ama yediyi buraya, dördü buraya mı yazacağım, yoksa dördü buraya, yedi bu, yediyi buraya mı yazacağım? yediyi ben bu yirminin olduğu sütuna yazamam. Neden? Çünkü yedi yirminin bir çarpanı değil. O zaman dördü yirminin bulunduğu sütuna yazacağım. kırk ikinin bulunduğu sütuna da yediyi yazacağım. Peki yirmi sayısını yirminin bulunduğu sütuna bakalım. yirmi sayısını dört çarpı herhangi diğer iki sayıyla çarpınca o sayıların çarpımına A diyelim. Yani şu iki sayının çarpımı, gösterdiğim yerlerdeki iki sayının çarpımı A olsun. A sayılarının beş gelmesi gerekmez mi? İkisinin çarpımı beş olacak. dört ile de çarpınca yirmiye ulaşacağız. Peki beş hangi iki sayının çarpımıdır? bir ve beşin. Peki hocam, ben biri buraya, beşi buraya mı yazacağım? Yoksa biri buraya, beşi buraya mı yazacağım? Ben yirmi dördün olduğu satıra beşi yazamam. Neden? Çünkü beş yirmi dördün bir çarpanı değildir. O zaman ben bu satıra biri yazacağım. A'nın bulunduğu satıra da beşi yazacağım. Hangi sayılar gitti şimdi benim? Hangi sayıları kullandık? Bir bakalım. bir gitti, dört gitti, beş gitti ve yedi gitti. Şimdi buradaki A'daki boşluklara, boşluklara yazılacak sayıları bilmiyoruz. Neden? Çünkü A'nın çarpı A'nın neye eşit olduğunu bilmiyoruz. O zaman yirmi dördün bulunduğu satıra bakalım. yirmi dört hangi iki sayının çarpımıdır? bir ile çarpacağımız için o iki sayıyı da bir etkisiz eleman olduğundan dolayı Diğer iki sayının çarpımının yirmi dört yapması gerekiyor. sekiz ve üç var. sekiz kere üç sağlar mı? Sağlar. Niye? Zaten elimde iki, üç, altı ve sekiz kaldı. Diğerlerinden hiçbir tanesi sağlamaz. Sadece sekiz ile üç sağlar. Peki hocam ben sekizi buraya, üçü buraya mı yazacağım? Yoksa üçü buraya, sekizi buraya mı yazacağım? sekizi kırk ikinin bulunduğu sütuna yazamam. Neden yazamam? Çünkü sekiz kırk ikinin bir çarpanı değil. Şimdi elimde hangi sayılar kaldı? sekiz ve üç de gitti. iki ile altı kaldı. Peki ikiyi buraya, altıyı buraya mı yazacağım? altıyı buraya, ikiyi buraya mı yazacağım? altıyı kırk ikinin bulunduğu çarp, e, sütuna yazarsam altı kere yedi kırk iki yapar. kırk iki ile üçü çarparsam zaten kırk ikiyi geçti. Yani yüz yirmi altı oldu. O zaman ikinin ikiyi kırk ikinin bulunduğu sütuna yazacağım. altıyı da soluna yazacağım. Şimdi beş çarpı altı çarpı ikiden A sayısı ne gelir? altmış gelir. B sayısı da altı çarpı sekizden, neden? Çünkü bu satırda. B sayısı da kırk sekiz gelir altı çarpı sekizden. Toplamları ne yapar? Toplamları altı, kırk sekiz artı altmıştan A artı B'nin yüz sekiz yapar. on iki, otuz altı ve elli dört sayısı yüz sekiz sayısının çarpanıdır. Ama yirmi dört sayısını herhangi bir sayıyla çarptığımızda yüz sekizi elde edemeyeceğimizden dolayı cevap B şıkkıdır.